Aspartam E dokuz yüz elli bir caiz midir? Aspartamın sağlık üzerinde de bir takım zararlarının olabileceği ifade edilmektedir. Yapılan araştırmalarda, özellikle hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda aspartamın lösemi, lenfoma ve meme kanseri gibi hastalıklara yol açabileceğini öne sürmüş, ancak bu sonuçlar her zaman tutarlı bulunmamıştır. Ayrıca aspartamın migren tetikleyicisi olabileceği ve alerjik reaksiyonlara neden olabileceği de belirtilmiştir. Bu bağlamda aspartamın sağlık üzerindeki potansiyel yan etkileri göz önüne alındığında bu katkı maddesinden kaçınmak daha uygun olacaktır. Özellikle uzun vadede sağlık üzerindeki etkileri tam olarak anlaşılmamış olan bu tür katkı maddeleri, İslam'ın zarar verici maddelerden kaçınma prensibiyle de uyumlu değildir. Sağlık üzerinde olası zararları nedeniyle aspartam içeren ürünlerin tüketilmemesini tavsiye ederiz.